Merhabalar kıymetli davetsiz misafir izleyenleri diyoruz. Programımızın bu bölümünde Trakya bölgesinden seslenmiş olacağız sizlere. Tekirdağ Malkara ilçesindeyiz aynı şekilde. Sizler de görüyorsunuz doğayla iç içe bir alandayım. Harika bir yer tanıtacağım bugün sizlere. Bir kamp alanındayım aynı şekilde. Yanımızda firma sahibimiz Hasan Bey bizlerle beraber. Gelin bakalım bu güzeller güzeli kamp alanında ne gibi hizmetler sunuluyor, kişilere nasıl bir atmosfer yakalıyoruz, hepsini beraber değerlendirmiş olalım diyoruz. Hasan Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Sizi burada görmek, sizleri ağırlamak gerçekten çok güzel. Malkara Elmalı Mahallesi, ADOYAÇİ Camping'e hepiniz hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel ağırladınız öncelikle. Tekrardan teşekkür etmek istiyorum eşinizle beraber, Özlem Hanım'la beraber. Şimdi çok güzel şeylerden konuşacağız. Çok güzel bir kamp alanı yapmışsınız aslında buraya ama bunun öncesinde bir tabii ki de girişimcilik hikayemiz var burada. Bir karar verme sürecimiz. Önce onu dinlemek istiyorum sen. Nasıl başladı serüvenimiz?
Ben emekli öğretmenim.
Hı hı.
Emekli olduktan sonra birçok farklı mecralarda bir şeyler yapmaya çalıştık.
Hı hı.
Tabii gönlümüz doğadan yana, 10 yıla yakın tema başkanlığı yapınca doğayla baş başa olmanın gerekliliğini daha iyi anladık.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ve öğrenciler boyutunda da öğrencilere nasıl ulaşabiliriz fikri doğrultusunda onlara eğitim verme düşüncesi ortaya çıktı.
Hı hı. Güzel.
Devamında da çocuklarla bir arada kampçılığı yaşatmak, onların da doğayla baş başa olmalarını sağlamak için bu şekilde bir kamp yerine yapmaya karar verdik.
Hı hı. Hı hı. Şimdi çok güzel bir ortam yaratmışsınız. Konum olarak da çok güzel aynı şekilde. Dağlar bizi böyle sıra sıra bekliyor gözümüzün önünde.
Evet.
Bu alanı tercih etmemizin bir sebebi var mıydı konum olarak? Biraz konumu dinleyebilir miyiz sizlerden Hasan Bey?
Evet, bulunduğumuz yer Çanakkale ve Tekirdağ il sınırının bulunduğu yerde aslında.
Hı hı. Hı hı.
Koru Dağları'nın eteklerinde olan bir yerdeyiz.
Evet.
Elmalı Köyü'nün yakındayız.
Hı hı.
Yaklaşık 2 kilometre bir mesafedeyiz.
Hı hı.
Ben Elmalı köylüyüm. Orada doğdum.
Hı hı.
Sürekli olarak vurguladığım bir şey var. O da köylü olmak. Köylü olmanın ayrıcalıklı olduğunu ve bu sebepten dolayı da burada yaşamak, doğayla birlikte olmak bizi ayrıca mutlu ediyor.
Kesinlikle. Hı hı. Kesinlikle.
Eşimle beraber burada yaşamak bizi ziyadesiyle mutlu ediyor.
Hı hı. Evet, mutlu ediyor. Bir de şöyle bir durum var. Buralısınız ve buranın halkına ya da diğer turistlerimize de aslında ev sahipliği ediyorsunuz. Bir bakıma da bu da gurur verici bir şeydir diye düşünüyorum sizin açınızdan aynı şekilde.
Evet. Yani önemli bir konu aslında.
Hı hı.
Turizm bizim düşünmediğimiz bir konuydu.
Evet. Hı hı.
Fakat kamp yerini açtıktan sonra özellikle yurt dışından, Avrupa'dan karavancıların çadır kurmak için ve karavanla burada kalmak için geldiklerinde biraz şaşırmıştık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama şunu gördük daha sonra, yurt dışından gelenlerin başlangıçtaki ilk uğrak noktası dinlenme noktası, Ve yine Türkiye'den yurt dışına çıkanların da yine bir uğrak noktası, bir mola noktası olarak olduğunu gördük.
Hı hı. Bu bölgeler olmuş oluyor genel olarak aynı şekilde.
Evet, evet. Hı hı.
Burası da gayet de verimli bir alan o noktada aslında.
Tabii o anlamda güzel oldu diye düşünüyoruz.
Güzel. Gayet güzel. Bu uğurda ben de sizlere davetsiz misafir ekibi olarak başarılar dolu bir hayat diliyorum. Misafirlerinizle beraber diye de eklemiş olayım aynı şekilde.
Ben de teşekkür ediyorum. Umarım tekrar yine görüşürüz ve birlikte şu doğanın tadını sizin de çıkarmanızı istiyoruz.
Bu sefer kamp yapmaya geleceğiz diyelim.
Kamp yapmaya bekliyoruz.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim her şey için.
<laughs> Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. <laughs> Evet efendim, bizler bugün harika bir doğa yerinden seslenmiş olduk sizlere. Siz de eğer ki Tekirdağ Malkara'yı düşünüyorsanız buradaki kamp alanına gitmeden bir yerlere geçmeyin diyoruz. Hoşça kalın, seyirde kalın.